Son dönemin en çok konuşulan konularından bir tanesi E Y T. E Y T'liler yasanın meclisten geçmesini beklerken banka promosyonları da araştırılıyor. Emekli maaşlarına gelen yüzde otuzluk zamdan sonra emekliler, banka promosyonu ne kadar sorusuna yanıt arıyor. E Y T ile beraber bankaların kesenin ağzını açtığı ve promosyonda çıtanın yükseltileceği ifade edildi. Daha önce emeklilerin promosyon olarak beş bin Türk Lirası, yedi bin beş yüz Türk Lirası aldığı biliniyordu. Şimdi ise çıtanın yirmi bin T L'ye çıkacağı belirtildi. Emeklilerin gündeminde emekli maaşına gelen yüzde otuz zammın ardından banka promosyonları var. Özellikle milyonlarca vatandaşın merakla beklediği E Y T ile ilgili kararın açıklanmasının ardından, banka promosyonu ne kadar sorusu en çok araştırılan konulardan bir tanesi oldu. Şimdi E Y T'liler yasanın meclisten geçmesini bekliyor. Bu süreçte bankalarda promosyon için tarifelerini güncellemeye başladı. Son gelen aktarılan bilgilere göre E Y T'lilerin emekliler kervanına katılmasıyla beraber bankaların yirmi bin T L'ye kadar promosyon vermeye hazırlandığı belirtildi. Show Haber'de yer alan habere göre mikrofon uzatılan vatandaşlar, beş bin Türk Lirası, yedi bin Türk Lirası ve yedi bin beş yüz Türk Lirası promosyon aldıklarını söyledi. Ancak bankaların bir kez daha kesenin ağzını açmaya hazırlandığı belirtildi ve promosyona adeta E Y T bereketinin gelmek üzere olduğu ifade edildi. Bankaların promosyon yarışı yaza adeta damgasını vurmuştu. Şubat ayında da E Y T ile birlikte yaklaşık iki virgül beş milyon kişinin daha emekli olması bekleniyor. Bu yüzden bankalar kampanyaları içinde çalışmalara başladı, bankalar promosyonda tarifeleri güncellemeye başladı. Promosyon miktarı emekli maaşına göre değişirken bazı özel bankalar çıtayı yirmi bin liraya kadar çıkardı. Emeklilerin promosyon alabilmesi için üç yıl boyunca aynı bankada kalma sözü veriliyor ama emekli istediği zaman bankasını değiştirebiliyor ve aldığı promosyon üzerinden fark ödeyerek istediği bankayı seçebiliyor. Daha fazla haber için abone olmayı unutmayın.